Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün Minecraft'ın üçüncü bölümüdür. Bugün çok güzel bir ev yapacağız. Videonu akıra kadar izleyin kesinlikle. Ben video arkası odun kastım. Video sıkıcı olmasın diye. Evimizi çok büyük olmayacak yani. Bakın arkadaşlar, şuraları yapacağız. Küçük olacak, çok güzel olacak ama. Hemen gidip evimizi, eşyalarımızı alalım. Hemen girelim yeni evimize. Son defa sekiz tane elmas bulmuştuk. Artık eşyalarımızı koyalım. Şunları artık, şunlar lazım değil. Evet, artık eşyalarımızı koyduk. Şimdi ne alacağız? Hmm, bir dakika, şunu şöyle yapalım. Hemen şunları da şöyle yaptık arkadaşlar. Şimdi hmm, bir dakika. Şu kapıdan yapmamız gerek. Bakalım var mı şurada? Evet. Şundan. Şundan kaç tane yapacağız? Bir on dört tane olsun yeter galiba. Biraz da cam lazımdır. Camımız var mı? Yukarı çıkıp bakalım, camımız var. Hayır, galiba camımız yok. Hmm. Bir dakika. Bizim kumumuz vardı. Cam yaparız. Bir dakika, aşağı düşelim. Hemen sandıktan iki tane kum aldık mıydı? Yeterdir. Evimizin camı iki tane olacak. Şok olacaksınız ama güzel olacak. Şimdi ne yapacaktık? Fırında. Fırını açalım. iki tane koyalım. Odun koyalım. O pişsin. Çiftlik yapmıştık son defa. Ev yapmıştık. Tarla büyümüş. Hemen gidip yerine ekelim. Kır şunları. Al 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 al. Çok güzel. Hemen yerine ekelim şunları. on bir tane tohumumuz olmuş. Tohum diyorum. Ki adını unuttum. Buğday. Evet. Şunları da ekelim. Şu buğdayları sandıka koyup camlarımızı alalım. Camlar pişmiş. Odunumuzu da alalım. İki tane camı da. Şu tamamdır. Hemen gidelim evimizi yapmaya. Bir dakika, ne oldu? Evet. <clears throat> Dediğim gibi evi şöyle yapacağım. Sen ne yapıyorsun lan şurada? Lan suya girdik. Öldürelim mi sana? Lan düştü oraya. Sen nasıl çıkacaksın şimdi? Kaldın orada.
Lan çıktı. Neyse. Evimizi nereye yapacaktık? Şuralara. Şura, şu madeni sonra kapatırız. Hemen evimizi şuraya yapacağız. Bakın arkadaşlar, şok, şok olacaksınız. İlk önce dört blok kazıyoruz. Şuraya odun koyuyoruz. Sonra şuraya iki tane, üstüne de iki tane koyduk. Bakın şöyle oldu. Şimdi şurayı da aynısını yapacağız. İki tane, şuraya iki tane koyacağız. Üstünü kapatmayacağız. Şuraya da şöyle yapacağız. Hemen şunları da kapatalım. Şimdi şuraları da kapatacağız. Şura açık kalacak. Şimdi arkadaşlar bakayım doğru mu yaptım? Şurada olacak değil mi? Evet. Şuraya da iki tane cam koyuyoruz. Bakın şöyle oldu. Evet. Şimdi bir tane yukarı çıkalım. Yukarıdan bakalım. Yanlış koydum, bir dakika. Şunu kıralım. Hmm, bakalım yapabileceğiz mi? Şuralara koyamıyoruz. Yeniden yukarı çıkalım o zaman. Bir dakika. Şuraya. Aha oluyor. İki tane de şuraya koyduk. Bakalım nasıl oldu. Fena değil. Bir dakika. O çalışma masası üstünde varmış. Hemen koyalım yere. Hatta evimize koyalım. Bakın arkadaşlar, evimiz şu. Hmm, şuraya yatak gelse. Bir dakika. Neyse şunu şuraya koyalım. Ne yapacağız? Çubuk yapalım mı lan? Yanlış yaptım. Şuradan tuzak kapısı iki tane de yaptık mıydı? Tamamdır. Şimdi nasıl çıktık? Heh, orada şey varmış. Evet işte şöyle. Bir tane de kapı yapacağız. Kapı bir tane yaptık. Bir dakika olmadı. Şöyle olur mu? Evet. Oldu. Bir dakika. Onun üstüne bir tane de koymak istiyorum güzel dursun diye. Bir dakika yapalım. Hemen evimizin çalışma masasına bakalım. Tuzak kapısı bir tane daha yapacağız. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi şuraya iki tane koyacağız. Şunu kıralım. Eve girip şunları kıralım.
Şunu şuraya koyalım. Şunu da koyalım şuraya. Evet arkadaşlar, evimiz hazırdır. Şöyle çok güzel bir ev yaptık. Şimdi bir dakika. Evimiz şöyle olmayacak. Elbette ki şunun altında gizli oda olacak. Şansımıza bak, maden çıktı. Ne kadar şanslıyız. Aslında güzel. Bir daha kazmakla uğraşmadık. Bir dakika, ben buraları düzeltip hemen geliyorum. Arkadaşlar alt katın birazını yaptım. Birazını da dedim ki sizler de yapalım. Bakın bir dakika, şuraya şunu koyacağız. Merdiven olacak şurada. Hemen hızlıca düşüp inebilelim. Bakın. Bakın şöyle oldu. Aslında şurasını sandık odası yapmak düşünüyorum. Zaten evimiz var. E, hem ev yaptık hem de ki sandık odası yaptık arkadaşlar. Hemen şuraları da kapatalım. Çok güzel oluyor. Çoklu sandıklar olacak. Hem ev hem sandık. Hepsi bir arada. Sandık odası. Hemen şuralarda odunumuz bitti mi? Hayır. Bayağı fazla var. Diğer videolarda ne yapayım? Yorumlara yazabilirsiniz. Eğer bu videoya on like gelirse, sadece on beğeni istiyorum. Gelirse diğer videoda Minecraft videosu koyacağım. Arkadaşlar. Böylelikle bilirim ki Minecraft videoları istiyorsunuz. Başka hangi videoda istiyorsanız, hangi oyunu oynayayım yorumlara yazabilirsiniz. Hemen şunları da koyalım şuraya. Evden ışık alıp geleceğim. Hem evimizin yukarısına koyalım hem de aşağısına. Şuraya da koyalım arkadaşlar. Şunları kıracağım. Yanlış koydum. Evet. Şimdi şuradan arkadaşlar şöyle yapacağım. Bakın şöyle. Bir tane de şurayı şöyle kapatacağım. Evet, şurada merdiven olacak. Hemen merdiven de yapalım. İlk önce çalışma masası, çalışma masasını şimdilik şuraya koyalım. Bir tane çubuk yapalım. Bu şu odunları şöyle çevirelim.
Oha lan, baya fazla hmm, merdiven yaptık. dokuz tane. Şuralara koyalım. Tamamdır. üç tane artık kaldı. Evet arkadaşlar, bakın şöyle oldu. Bir dakika, ben şuraları değişmek istiyorum. Neyse, şuraları değişmeyelim çünkü bayırdan da odun gösteriyor. Evet. Bir dakika, evet. Şimdi ışıkımız varmış, koyalım. İki tane şuraya koyalım. İki tane de şuraya. Üstte zaten sandık koyamıyoruz. E, açılmıyor. O yüzden e, yukarı istediğimiz kadar koyabiliriz. Bir dakika, şunu kıralım. Evet. Aslında bir tane çalışma masası dursun burada. Lazım olabilir. Hatta şöyle yapacağım. Evet. Şöylelikle dolap gibi açıp işleyip çıkacağız. Bir dakika, şunu o zaman üstünü kapatalım. Şununla. Bir dakika. Kır şunu, yanlış koydum. Kır kır. Şu elmas eşyaları hemen gidip yaparız. Bu bölümde şunları kıralım yanlış. Daha doğrusu şunu açayım. Şuralara odun koyacağız. Odun yapalım. elli altı tane varmış. Şuraları odunla kapattık mıydı? Tamamdır. Hemen gidip çoklu sandık yapalım. Bir dakika. Şuralar gözükmüyor. Şuraları değişebiliriz. Şurada bir yer mi var? Kıralım şunu. Oha lan bak. Arkadaşlar. Neyse, şuraları kapatacağız. Şuraları kazalım. Evet, şunu kazamayız. Aşağı inelim. Şunu kazıp odun koyalım. Evet. Şimdi yukarı çıkıp sandık yapalım çoklu. Hemen şunu kapatalım. Evimizin her tarafı açılabiliyor. Lan az kalsın aşağı düşüyorduk. Şimdi sandık yapacağız. Bir dakika, aşağıda zaten hmm, çalışma masası vardı, sandık yapabiliriz. Neyse, elimize gelmişken hemen sandık yapalım. Bir de elmastan eşyalar yapalım. Sandık ne kadar yapabiliriz acaba? Biraz yapalım. Bir dakika, üç tane de yapalım. Yeter ya galiba şu kadar. Şimdi artık eşyalarımızı koyacağız. Yine ve yine. Sandıklar kalsın. Şunları koyalım. Su da kalsın lan. Ne işimize yarar? Bir dakika. Kazmamız kırılmak üzere. Elmastan eşyalar yapalım.
Gözlük yapabiliyoruz. Gözlük falan yapmayacağım. Çubuk yapalım. Bir tane balta yapalım. Bir tane de kazma yapalım. Evet, iki tane artık kaldı. Kalsın. Kılınca gerek yok. Zaten hmm, adını de balta kılınç yerini görüyor. İşini görüyor yani. Ben demir eşyalarımızdan şunları değişelim. Şunları koyacağım sandıka. Şunu da koyalım. Şunu da. Evet, şimdi şunları şöyle. Odunumuz kalsın, lazım olabilir. Bunu kapatalım. Hemen gidelim evimize, eşyalarımızı koyalım. Ev diyorum. Aslında ev. Evimiz o kadar küçük ki görünmüyor. Hemen. Aslında gizli yer. Ev gibi duruyor. Sandık odası. Evet, şimdi sandık. Bir dakika, şu toprağı götürelim. Sandıkları koymaya başlayalım. Bir tane şöyle şöyle şöyle. Ayrı ayrı koyacağım. Böyle daha iyi duruyor. Hem de bir tane sandık çok büyük. Şuraya koyduk. Çok güzel oldu bence. Şuraları kapatmak istiyorum. Şöyle. Daha iyi durur umarım. Kapatalım şuraları da. Evet, güzel oldu. Şimdi şuraya bakın arkadaşlar, bir tane sandık çalışma masası tabela yapacağım. Hemen şu odunları çevirelim. Biraz çubuk yapalım. Bir dakika. Neden olmuyor? Bir dakika, oyun mu dondu? Evet. Dört tane biraz daha yapalım. Şimdi ne yapacaktık? Şundan. Sekiz tane, on iki tane yaptık lan. Çok yaptık. Şuraya mesela yazalım. Ne yazalım? Odun yazalım. Büyük harfle odun, odun. Şunun içine odun koyacağız. Şu odunları koyalım mesela. Mesela diyoruz da. Şurada sandık var. Evet. Şuraya ne yazabiliriz? Şöyle yazacağım. Şuraya ne yazalım? Köşe olduğuna göre değerli eşya koyalım. Mesela elmas yazalım.
Elmaslarımızı şuraya koyalım. Şuraya ne koyalım? Toprak yazarım. Çim, öyle şeyler koyuyoruz. Bir dakika. Kır. Bir dakika. Neden yazmak olmuyor? Bir dakika. Neyse arkadaşlar, ben şunları sonra yazarım. Video sıkıcı olmasın. Şimdi ne kaldı? Şuralara şunları yazdık. Şu videomuz da bu kadardı. Çok uzun olmadı videomuz. Eğer uzun video istiyorsanız kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Böylelikle bana gösterebilirsiniz. Hava durumunu da açıp yapalım. Şunu da kapatalım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağ olun, selamet kalın. Bay bay.